Sizin de takip ettiğiniz gibi yaklaşık iki aydır e, Eymir ve çevre köylerde e, bir çalışma var. Eymir ve çevre köylerin ormanlık alanında altın arama sondaj çalışmaları var. Biz DOĞADER olarak ve bölge halkı olarak, köylülerimiz, muhtarlıklarımız olarak bu çalışmaları doğru bulmuyoruz. Çünkü eğer bu çalışmalar sonucunda bir madenci şirkete ihale edilirse bu bölge, yaklaşık sekiz köyün haritadan kaldırılması söz konusu olacak. Yaklaşık sekiz köyün yaşam alanları, ormanları, meraları, tarım alanları, yaşam alanları ortadan kaldırılmış olacak. Tabii bu bir vakit alacaktır. Bu süreç içerisinde altıncı firma dünyanın ve Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi olumsuz çalışmaları, yani siyanürlü altın arama çalışmaları, topraktan, taştan altını çıkartmak için siyanür zehirini kullanacak. Bir ormanı mahvedecek, toprağı mahvedecek ve hektarlarca alanı, dağları ters düz edip siyanürle harmanlayıp siyanürlü toprağı, orada kullanmış olduğu siyanür, siyanürlü suyu bize bırakıp kendisi içindeki altını alıp çekip gidecek. Bize ne kalacak? Devletimize ve milletimize ne kalacak? Devletimiz eğer alabilirse yüzde bir veya iki alabilirse yüzde bir veya iki karını alacak. Ki bunu almadığını birçok madencilik şirketinden en son Erzincan İliç'te gördük ki şirketin milyonlarca lira vergiden muaf edilmiş. Devlet bırak alacağı şey altında hissesini almayı, vergiden alması gereken şeyi bile, payı bile almamış, muaf tutulmuş. Üstüne ne kalmış? dokuz tane madencimiz orada hayatını kaybetti. Fırat Havzası zehirlendi ve tonlarca siyanürlü yığın kaldı. Biz de bölgemizin, İnegöl'ümüzün, Eymir'imizin, Küçük Yenice'nin, Kurşunlu'nun, Süpürtü'nün binlerce yığın tonla siyanürlü toprakla kalmasını istemiyoruz. Burada binlerce ağaç kesilecek, ormanlık örtü alınacak ve en az iki yüz üç yüz metre yerin altına inip açık ocak sistemiyle çalışılacak ve bu esnada patlatmalar yapılacak ve oradan altını almak için de siyanür kullanılacak. Ve bu süreçte de ya köylülerimiz köylerini terk etmek zorunda kalacak veya da rezerv sahasında olduğu için zamanla oralarda da altın çıkartacağız deyip kamulaştırarak köyleri boşalt- boşaltılacak. O yüzden biz bugünden bunu istemediğimizi, buna ilişkin yasal süreci ve takip sürecini başlattığımızı bugün burada İnegöl Orman İşletme Müdürlüğü'ne bir dilekçe verdik. Verme niyetimiz şudur: çünkü bölgede şu an yedi yüz hektarlık alan daha sondaj çalışmasındayken yedi yüz hektarlık alan binlerce ağaç katledilmiş.
Daha sondaj çalışmasındayken eğer madenci şirket oraya girerse bırakın ağacı, ne toprak kalacak, ne kuş kalacak, ne böcek kalacak, ne canlı kalacak, ne kurt kalacak ve sonucunda da ne de insan kalacak. Bugün bilgi edinme kapsamında bilgi edinme dilekçelerimizi verdik. Orman Bölge Müdürlüğü'ne sorduk ki siz bu izinleri neye istinaden verdiniz? Bir izin verdiniz mi? Verdiyseniz de bu izinleri neye istinaden verdiniz? İçinde yaşadığımız son günlerde iklim krizinin had safhaya geldiği, devlet olarak, hükümet olarak Paris İklim Anlaşması'nı imzaladığımız ve iklim krizine ve iklim değişikliğine karşı mücadele ettiğimiz şu günlerde sıcaklarla, kuraklıkla, susuzlukla mücadele ettiğimiz şu günlerde bizi bekleyen kocaman iklim krizi ve küresel ısınmaya karşı ormanlarımızı korumak, kollamak, hatta geliştirme zorunluluğumuz var iken bir madenci şirkete ormanlarımızı nasıl kıydınız, nasıl talan ettirdiniz, bu izni neye istinaden ve